Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 2 Ekim İstanbul 2. Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Günü güzel kapattık Kocaeli'de. Şablon olarak tuttu oyunumuz. Tabii talihsiz bu Tenacious Winner'ın durumu. Yani ben yıkmıştım ama tabii ki böyle kaybetmesini istemezdim. İlgilerine tekrar geçmiş olsun. Umarım aranızdan da birkaç kişi yazdı abi bulduk diye emeğine yüreğine sağlık. Hem de 170-200 liralık şablonlarda bulmuşlar. Güle güle harcasınlar. Bizim işimiz sizin elinizi kolaylaştırmak. Yarın İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Herhangi bir pist değişikliği görünmüyor hava durumunu sorgulattığımda. Ben size bir şablon vereceğim ama içeride size ayrıntıları anlatacağım. Bir de sosyal medyadaki bilgi kirliliği var. Muhakkak benim de verdiğim bilgilerde atlar gelmiyor, yanılabiliriz ama mesela bugün birkaç tane tweet gördüm. Ya bir tane Arap atının 400 metrelik bir işini atmış. Bu at yarın banko geçilmez. Ya yarış 1300-1400 metre. Attığın atın genel görüntüsü iyi bir görünüyor ama atın 400 metrelik galobu var. Evet canlı diri. Ya 400 metreyi hangi ata yaptırsan diri kalır. Ama atın binlik galoplarına bakıyorum. At sonlarda darmadağın dağılmış. Yani dikkatli olun arkadaşlar. Her gördüğünüzü tamam çok iyi at falan demeyin. Bir sorgulayın, mesafeye bakın, piste bakın. O yüzden bu aralar çünkü özellikle bu elektronik bayilerden talepler tahminci bazında, sponsorluk bazında şu an kimse net dile getirmese de ortada bir kızışmışlık, cephe alınmışlık var. Şu an iki cepheli bir savaş veriliyor. Bunu da benden başka kimse dile getirmez. Kimse bir şey söylemiyor ama ben iki tarafın böyle toplanıp fotoğraflar, kareler falan, Şampiyonlar Ligi, işte UEFA Avrupa Ligi, hepsinin Allah hakkında hayırlısını versin diyelim. Biz yolumuza bakalım. Bugün Kocaeli'de ekmeğimizi aldık. Umarım İstanbul'da taçlandırırız. Dördüncü koşuyla birlikte şartlı 4 dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pist yarışıyla altılı ganyan start alacak. İkinci altılı ganyan. Şimdi yarışa baktığımda burada at yazarsan çok at yazılır ama burada birkaç tane, bir iki tane beğendiğim isim var işin açıkçası ama özellikle iki yarış gören bugüne kadar ilk altıncılığına çimde anlam veremediğim Blaze of Honor'ı açıp izlediğimde start çıkışını biraz ağır alınca önünde 8 tane atın bir kapanmasını görüyor. Buna mukabil Yer almaya çalışayım, hızlanayım derken viraj geliyor. Tekrar enseye alıyor Vedat. Ondan sonra düzlüğe çıkılırken tabii öndekiler sermayeyi alıyor. Ondan sonra istese de gelse de gelemiyor zaten ilk yarış. Ama ikinci yarışında Safkan çok net. İdman pistinde bana göre binlik işini en iyi yapan Safkan, son 400'ü en iyi çıkan Safkan 7 numaralı Blaze of Honor. Şimdi yarış hayatının ilk startını Vedat'la alan Safkan kazandıktan sonra Halis'e geliyor. Tam da Halis Karataş'ın bineceği atlar. Neden? Böyle çok uğraştırmayan, ele tabi, kolay, güçlü ve istediğinizi cevap verebilecek. Blaze of Honor tam böyle bir at. Ben yarın bu atı yıkmak istemiyorum. Bakın şablon olarak aslında baktığımızda burada komite bu ayağı buraya koyarak gerçekten işi zorlaştırıyor. Hem dişi, ondan sonra şartlı yarış, bir de üstüne altılı ganyanın ilk ayağı, yani sürprize müsait bir. Burada sonuncu at da gelebilir. Blaze of Honor da gelebilir. Ama benim idman pistinde gördüm. Kazanırken görüntüsünü gördüm. Blaze of Honor bildiğiniz erkek gibi bir at. Eşkal ve konformasyon olarak ben yarın Halis Karataş'la taçlandırmasını bekliyorum. Benim net banko. Yanına amasız fakatsız önereceğim de isim şahsen yok. İdman pistinde galiba bir Muğlalı Vargas'la Almanyalı kızı beğendim yanlış hatırlamıyorsam. Binlikleri işleri iyiydi. Ama onlar da İzmir'den geliyor. Muğlalı Vargas en azından 3 çimin ikisini kazanmış. Belki bir şeyler yapabilir ama dediğim gibi bakın bu at düşerse bana göre burada gelmeyecek at yok. Hepsinin sıkıntıları başlayıp sonlarda geldiği iyi göründüğü yarışlar var ama ben Blaze of Honor'a çok inandım. Kalemi de 7 numaralı Blaze of Honor'da kırdım. Benim net bankom. Gelelim günün ikinci ana. 1400 metre sentetik pistte yapılacak olan Maiden 3 yaş Arapların yarışında. Burada da aşağıya 6 numara Virtüöz'e kadar geldim. İşte 4 fena değil. 3 fena değil özellikle ikinciliğinde. Diğer yarışlarını ölçü almadım. Sonra 5 baktım Kocakaya binmiş. Dedim Allah Allah bu attan neden emiş? Çünkü şeylerin atı Topaz Harası'nın şeyde Ercan'a devretti ama Tuğba Taksoy'un atı, yani şu an Kurtel'den sonra en çok atı olan bir isim. Sonra Virtuos inanılmaz seri ayağına bir isim. Ya dedim ki ya Kocakaya Allah Allah at mı biniyor? Sonra aşağı indim geldim size 8 numaralı İzelzade'ye. Baktım Kocakaya tercihi var. Bu safkana bir dilbağ ilavesi almış. Şöyle bir yenileyim. Bu safkan Kocakaya'nın son start aradan sonra çıktığı yarışı bu. Kocakaya o gün Ebrar Hatun'a bindi. İzelzade dördüncü oluyor. Biri üçüncü, biri dördüncü. Dilbağ takviyesi aldıktan sonraki idmanını izlediğimde Dilbağ'ın yaradığı net görünüyor. Bir 800'lük galopla geliyor.
Bu atın son düzlükte yarışını izlerseniz aslında eşkal ve konformasyon olarak o kadar iyi ki piste sığmıyor at. Bir de çim piste tutunamıyor. Geziyor. İçeri dışarı, içeri dışarı. Fesih Çetinbaş'ta o gün binen. Yarın bence özellikle anne kardeşlerinden bu sentetik piste kazanan ya şeyleri de gördükten sonra kardeşlerini burada 7 numaralı Gül Asya virajla birlikte bunlara katılacak olan Kızgın Yürek Galazzo, yani yarışı bir yerden sonra hızlanmasını bekliyorum. Virtüöz de sentetiğe ilk defa çıkacak, etkili olabilir. Bence 8-6'lı ikili bitme ihtimali çok yüksek ama ben 8 numaralı İzelzade'nin o görüntüsüyle Kocakaya'nın bile dikkatini çektiğini düşünüyorum. Net deklar olmuş bu safkanı. Ben yarın günün ikinci bankosu olarak 8 numaralı İzelzade diyeceğim. Benim günün ikinci ayında 8 numaralı İzelzade amasız fakatsız benim net banko. Gelelim günün 3. ayına. 2100 metre çim pistte yapılacak olan kısa vadeli yarışta 3 yukarı İngilizlerin yarışında böyle dedim ki acaba aralarına çekip alabileceğim bir at var mı? Baktım öyle bir at yok. Yok yani Ankara'dan gelen Raymond Reddington'la başlayacağım 5 numaralı safkan. Bu safkan Grey Kurt'u yıpranmadan atlarsa direnebilir. Bu safkan benim favorim. Bu safkan önce direktif 4 numara Grey Kurt diyeceğim. Çünkü bizim için aradan geliyor. Havinger son yarışlarında çimde çok performanssız. Catch the Stars yani onun da bana göre sentetiği daha iyi. Attalos yine öyle. Yani bu 5 ile 4'ün önde kalma ihtimali yüksek. Böyle durum olsa ikinci sıradan 4 numaralı Grey Kurt yazdım. Ama bu iki tekle girdikten sonra oyunu şansa bırakamam. 2 numaralı Attalos, Genç Safkan, 1 numaralı Havinger, sonra 6 numaralı bizim için ve son sıradan da 3 numaralı Catch the Stars diyeceğim. Sıralamam 5, 4, tabii 5, 4, 2, 1, 6, 3 şeklinde olacak günün 3. ayağında. Gelelim günün 4. ayağına. Handikap 17 bir yarış. 1400 metre çim pistte yapılacak. Burada da özellikle kilo farkları 8 numara Sümel Kızı gerçekten çok kilo farkı var. Bu safkan bugüne kadar 2 defa çime çıktı. Bugün 3. kez 50 kilo ile çok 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 etkili olmasını bekliyorum. 8-1 Aras'ın Aslanı bana göre yukarıdaki en sağlıklı atlardan biri. Küçük ve orta ölçü kurgulara 8-1 geçilebilir. İkili bile alınabilir. Bu safkanlar bende bir adım önde ama geniş kurgular arkadaşlar 5 numaralı Pepper Queen sonlarda etkili gelebilir. Sonra 2 numaralı Little Frankel ve 3 numaralı Osolimya diyeceğim. Son sıradan 4 numaralı kapatmaya kadar da gider. Yerimiz var. Kapatabilir Get Out the Way diyeceğim. Son yarışını kazanan.
1, 8, 5, 2, 3, 4 genel kurguda 6 ile 7'yi de yazıp kapatmakta fayda var. Ha, çok bir şey beklemiyorum. Hayır ama yarışa baktığınızda da handikaplar 72 ile 60 arasında. Bu da atların birbirinden çok üstün olmadığını gösterir günün 4. ayında handikap yarışta. Gelelim günün 5. ayına, şartlı 5, 3 yaş Arapların 1500 kum sentetik pistte yapılacak olan yarışında 2 numaralı Gürbüztay. Bana göre fersah fersah gruptan iyi tay ama muhtemelen bir sorşin tedavisi mi gördü? 3 aylık bir arası var. Muhtemelen ona işaret. Tendonsa zaten büyük sıkıntı. Tendonsa bir iyi koşacak, bir kötü koşacak. Ben 2 numaralı Gürbüztay, isteyenler alternatif banko yazabilir. Ben bu safkanın yanına kalem oynatmam ama iki tane çok ciddi rakibi var. Bunlardan ilki 5 numaralı Arpatepe. Bu safkanın son yarışında 5. olurkenki halini izleyin. Ne demek istediğimi anlayın. Virajı sonuncu dönüyor. Bariyer dibinden kurşun gibi geliyor ama Müslüm'ü o kadar uğraştırıyor ki en son kendi halinde yarışa adapte olduğunda başka bir seviyeye geçiyor. Bu safkanda eksik koşarsa 6 numaralı Esonoma diyeceğim. Bir dişi safkana göre özür diliyorum dişi diyorum. Son kazandığı yarışta içindeki rakiplerinin yanında o kadar sırıtıyordu ki eşkal konformasyon olarak çok beğendim. Sonra 3 numara Mirza Bey, isteyenler 4 numara Sürgün Batur yazabilir ama ben Sürgün Batur'du. Yani Sürgün Batur'un yarın kazanması Kocakaya'ya bağlı. Ben genel performans olarak bir tık geride alıyorum. 2, 5 gruptan bir tık ayırdım. Sonra 6, 3, 4 arkadaşlar günün 5. ayağında. Gelelim günün son ayağına. Şartlı 19, yani bir nevi meydanın bir farklı muadili. 3 yaşlı İngilizlerin 2 metre sentetik pistte yapılacak olan yarışında 2 numaralı Authority ile başlayacağım. Bu safkan bana göre bir doku yavrusu, sentetik pistte daha farklı koşacak. Uzun da daha da etkili olmasını bekliyorum. Benim favorim. 5 numaralı Shevchenko, Kocakaya ısrar var. İkinci sıradan şans vereceğim. Sonra 4 numaralı Be My Baby, 1 numaralı Cookie, Mehmet Nuri Üstün Kariderisine apranti indirimine gidilmiş. Sonra 9 numaralı sürpriz beklediğim isim Heyakun. Sonra 3 numaralı Blaze My Boy. 6 numaralı Ashram. 8 numaralı Devil Finger, özellikle Cüneyt Çalıcıoğlu ekürüsüne ait bir safkan. Son sıradan da 7 numaralı Kendi Palaz diyeceğim. Bir nevi 1'den 9'a kadar indirdim arkadaşlar. 2, 5, 4, 1, 9, 3 bir adım önde olsalar da geniş kurgularda 6, 8, 7 yazmakta da fayda var. Günün ilk ayağını indirirsek 7-8 Hasan Paşa, Beşiktaş'ta olanlar, İstanbul'dakiler bilir ne demek istediğimi. Bence oyunu yakalamamız içten bile değil. Çok kurgu hesabı yapmadım. Kaç lira tutuyor tutmuyor. Çünkü orada da opsiyonlar var. Kısa geçebileceğiniz yerler var. Bugün Kocaeli yakaladık. İnşallah yarın İstanbul'da taçlandırırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Allah'a emanet olun.